خير الورى من علموا القرآن وتعلموه فزادهم إيمانا.
Birçoğumuz Allah Azze ve Celle'yi tanıdığımızı zannediyoruz. Lakin onu kendi isimleriyle ve kendi sıfatlarıyla, hakkıyla tanımadığımızdan dolayı imkansızlıkların, zayıflıkların olduğu yerlerde kardeşlerim, maalesef Allah'ın bize yardım edebileceğine ve Müslümanları içinde bulundukları sıkıntıdan kurtaracağına hakkıyla inanam- inanmıyoruz. Kardeşlerim, ben size bir soru soracağım. Lakin sizin de bana cevap vermenizi istiyorum. Size Rabbinizle ilgili bazı sorular soracağım. Nasıl ki demokratlar böyle bir yerde oturdukları zaman demokrasiden konuşulduğunda böyle övüne övüne diyorlar ya müşrikler, biz liberal demokratız, biz muhafazakar demokratız. İşte bir başkası diyor ki atam izindeyiz. Başkası kendi ilahını övüyor. Bir başkası kendi ilahını öve, överken diyor ki canım onun yoluna kurban vesaire. Siz tevhid ehli Müslümanlarsınız. Allah'la ilgili bir şey olduğunda sesiniz öyle bir çıksın ki sadece yer gök inlemesin, aynı zamanda müşriklerin kalpleri de yerinden çıkacak gibi olsun. Ben şimdi size soruyorum ve sizden cevap istiyorum. Bizi yaratan kim kardeşler? Allah. Bize rızık veren kim kardeşler? Allah. Emrinde galip olan kim kardeşler? Allah. İzzetin sahibi kim kardeşler? Allah. Kahhar olan kim kardeşler? Allah. Tek olan kim kardeşler? Allah. Kuvvet sahibi olan kim kardeşler? Allah. Metin olan kim kardeşler? Allah. Kullarına merhametli olan kim kardeşler? Allah. Müminlere rahim olan kim kardeşler? Allah. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar bilen kim kardeşler? Allah. Her şeyden haberdar olan kim kardeşler? Allah. En güzel olan kim kardeşler? Allah. En büyük olan kim? Allah. En celil olan kim? Allah. En azim olan kim? Allah. Arşın sahibi kim? Allah. Yerin sahibi kim? Allah. Göğün sahibi kim? Allah. Bütün varlığın sahibi kim? Allah. Tek hükümran kim? Allah. Kendisinden başka ilah olmayan kim? Allah. Kendisinden başka Rab olmayan kim? Allah. Şu an kalplerinizde dolan bu mana var ya, işte bu her zaman geçerli olan bir şey. Sadece biz Allah'ı hakkıyla anmadığımızdan dolayı, Allah'ı hakkıyla hatırlamadığımızdan dolayı, Allah dediğimizde önce kendi kalplerimizi, sonra yeryüzündekilerin kalplerini titretemediğimizden dolayı Allah Azze ve Celle'nin varlığını, büyüklüğünü, onun gücünü hissedemiyoruz. Şimdi ne yapacağız o zaman kardeşlerim? Bizim ihtiyacımız olan şey ne? Bizim ihtiyacımız olan şey Allah'a güvenmek.